Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna gelecek iki yeni karakter var. Hemen buradan Brawl Stars yazın arkadaşlar. Brawl Stars iki bin yirmi yazın. Burada onun kanalı çıkacak. Burada iki ne Brawl Dice. Ee, onu hemen izliyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir yer gelebilirmiş arkadaşlar ya da net olarak gelecek mi? Yanında Crow ve altında bir adam var. Onun adını bilmiyorum. Böyle olacak diyorlar ama bence böyle olmaz. Bunun iki tane kanalı var. Gele, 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 gelebilir. Gerçekten de gelir. yüz taş ya da seksen taşa gelir. elli taş diyor, yüz elli taş. yüz elli, üç yüz, üç yüz, üç yüz taş gelir bu. Böyle olabilirmiş. Kaybetme al, e, şeyi yere. Kaybetme ya da kazanma yeri. Bu değil ama arkadaşlar. Ben buradan Brawl Stars, Brawl Stars yazıyorum. Heh, Brawl Stars'a tıkladım. Brawl Stars e, sekiz yüz e, sekiz yüz otuz dokuz bin abone değil, yedi buçuk, yedi nokta dokuz abone. Hemen abone ol. Kanalına nasıl gidiyorum ki ben bunun ya? Abi kanalına gitmeyi unutmuşum. Onun yerine direkt ben aboneliklere gidiyorum arkadaşlar. Hmm, burasını silelim. Bu şey videosu olacak. Bir günde iki tane attım ama arkadaşlar burada Brawl Stars mı? Brawl Stars e-Sport sanırsam. Yok. Brawl Stars az önce e, abone oldum Brawl Stars. Ama benim aradığım Brawl Stars bu değil. Calalas, Feride Ro, Ro, Rodi Çakar, Piç, Kral Şakir, isimsiz çocuk, e, Güngör Evi, Tombik T V oyuna geldik. Berk Muhammed, e, Ahmet Coşkun, Nevzat Özkurt, Bilal Nadir, e, Gizemli Oyuncu T R, Reşit Yoğun, Kaan Style, Şetol, Melik Özkuyumcu, Meryem Can, Ringo Can, Mikik Labels, Snoopy Brawl Stars, PewDiePie, R T V oyuncusu, Y B C, Emre Lol. Bak heh, buldum arkadaşlar. Bu o Brawl Stars'ın farklı bir kanalı. Bu Brawl, bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. on üç on iki iki bin yirmi on altı sıfır sıfırda yayınlanmış, yani bir, bir saat önce falan. Bu e, önceki yani e, önceki ayın Brawl şeyi, bu da ilk gösterimi yaklaşık e, yirmi beş saat sonra bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatırlacımı e, yani oluştur. Bakın gerçek kanalı yedi e, nok yani yedi milyon dokuz yüz otuz binlerde şey arkadaşlar. E, buradaki videoda buna şey arkadaşlar. İki yeni karakterimiz gelecek. Çok güzel olacak. Brawl Pass değişmeyecek bence yani. Bence Brawl Pass değişmeyecek. Ve bugün arkadaşlar size ücretsiz mega kutu geldim dükkanınıza, bana gelse de gelmiş olmalı. Hepinize görüşürüz. İyi günler.